Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ben Bilişsel Akademi'den İbrahim Hoca.
Ben Taner Hoca.
Sizlerin sorularını cevaplamak için yine hocamla beraber, hocam da yakalamışken buradayız.
Aynen hocam, biz mutluyuz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Evet, şimdi arkadaşlar bize en çok sorulan sorulardan biri hocam. Biliyorsunuz 3 kategori ya da 4 kategoride incelemek gerekirse yurt dışından gelen öğrencileri burada okuyan var hocam. Yabancı uyruklu olup Türkiye'de lise okuyan var.
Evet.
Batı Avrupa, Anadolu açık lise gibi ya da oradaki Almanya'da, Fransa'daki gibi liseleri bitirip Türkiye'de üniversiteye devam etmek isteyen öğrenciler var. Üçüncü aşamada Türkiye yurt dışındaki Türk okullarında bitiren, liseyi bitiren öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Dördüncü aşamada da Suriyeli öğrenciler var. Şimdi bu öğrencilerin ortak olarak sordukları soru şu. Hocam AYT, TYT'yi mi tercih etmemiz lazım? Çünkü onların öyle bir hakları da var. Yoksa YÖS'ü mü tercih etmemiz gerekiyor?
Sorunun cevabı oldukça basit ki hocam. YÖS.
Evet, aslında basit. Buyurun.
YÖS arkadaşlar, YÖS. Neden YÖS onu söyleyeyim. TYT, AYT'de bir tane sınava giriyorsunuz. Ve birçok alandan giriyorsunuz.
<laughs> Mideniz bulandı gidiyorsunuz değil mi hocam?
Aynen hocam, yani fizik, kimya bilmem ne birçok derse çalışıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ya şimdi TYT tıp isteyen bir öğrenci, TYT, pardon, sayısalcı bir öğrenci tıp vesaire istiyorsa yine tarih, coğrafya bilmem neye çalışmak zorunda. Ama YÖS'te böyle bir şeye gerek yok.
İki aşamalı bir sınav olduğu için.
Stres o kadar fazla değil. Niye YÖS? Birincisi alan çok dar hocam. Sen daha iyi biliyorsun. Matematik, geometri, IQ.
IQ.
Bunun dışında var mı hocam?
Geometride sınırlı. Hani herkes geometriden korkar ya hocam.
Geometri.
5 soru, 6 soru, bazılarında 10 soru ama yok, kimya yok, biyoloji yok.
Ama bir fizik yok hocam, bir kimya yok, bir tarih yok, bir Türkçe yok. Hiçbiri yok. Birinci avantaj bu. İkinci avantaj arkadaşlar. Kaç tane YÖS sınavı var hocam?
Çok hocam.
Aynı üniversite kaç tane yapıyor hocam?
Yani geçen yıl pandemi döneminde bile bir 40 küsür dediğimize göre yani bu sene bu sayı belki 60'a çıkacaktır.
Hayır. Bir de aynı üniversite 2-3 tane sınav yaptı, 10 tane sınav yaptı oluyor.
Evet, 3 tane tercih anlamında da öyle.
Bu çok büyük bir avantaj. Ya sen bir sınava gidiyorsun, hastalandın, otobüsü kaçırdın, kimliği kaybettin, giremiyorsun ama YÖS'te böyle bir şey yok.
Bitti.
Diğer bir avantaj. Hocam bir sınava giriyor öğrenci değil mi?
Evet.
Ankara Üniversitesi YÖS'e girdi. O aldığı puanla kaç yere başvurabilir?
Çok.
Çok.
Yani en az 80-90 tane devlet ve tüzel kişilikteki üniversitelere başvurabilir.
TYT-AYT'de var mı böyle bir şey?
AYT ve TYT'de böyle bir şey yok arkadaşlar.
Yok arkadaşlar. Önünüze tercihler gelecek. Bu tercihlerde yapacaksınız. İlk kontenjanlar TYT, AYT'de var ama YÖS kadara yok. YÖS'te aynı anda 10 tane 20 tane üniversite kazanabilirsiniz. Ve bir tanesine kayıt yaptıracaksınız.
Doğru.
Bir tanesine kayıt yaptırdığınız için birçok ek kontenjan çıkacak. İstediğiniz hedefe ulaşmak daha kolay.
Bakın arkadaşlar, şunu söylemiyoruz. Ya YÖS daha kolay, elini kolunu sallayarak kazanırsın demiyoruz. YÖS'te de bir rekabet var.
Muhakkak, muhakkak.
İbrahim Hocam bunu çok iyi biliyor. TYT AYT'de de var ama TYT AYT'de bir tek sınav olması, iki yani birçok alandan sınava girmeniz, üçüncüsü de sınavda başka bir sınav şansınız yok, başka bir işe başvuru hakkınız yok. YÖS'te tamamen bunların daha farklısı söz konusu. Bundan dolayı YÖS'e girmenizi tercih ediyoruz.
Matematiksel yaklaşım mı hocam ya?
Yaklaş hocam.
Şimdi 2,5 milyon, 3 milyon arası doğru mu hocam? AYT, TYT için ter dökecek sınavda.
Evet hocam.
YÖS için şöyle bir kaba hesap yapalım. Yani benim öngörüm şu. 120 bin kişi diyelim. Bunların doğru düzgün eğitim almış olan kişilerin sayısı da 50-60 bini geçmeyecektir.
Aynen.
Hadi hedefim tıpsa arkadaşlar. Benim tıpta biliyorsunuz AYT, TYT ilk kaça girmem lazım hocam tıp için?
Bayağı bir girmem lazım.
Yani bir %1'lere değil mi?
20 bin, %1 değil mi?
10 bin, 10 binlere, 15 binlere falan girmem lazım iyi bir tıp için. Doğru mudur hocam?
Evet. En az.
Şimdi ötekini düşünelim.
Paralı falan.
Geçen sene devlet üniversitelerinin tıp için ayırdıkları kontenjan sayısı 750 kişiydi hocam. Bu demek oluyor ki 50 bin kişinin 20 bini, 30 bini tıp fakültesini tercih etmiş olsun.
Aynen.
Bu 20 bin, 30 bin kişinin de yurt dışından gelenlerinin pek fazla bir eğitim almadığını düşünürseniz 10 bini düşün. Yani 10 binde 700'den bahsediyoruz hocam. 700-800'den bahsediyoruz şansımızı.
Aynen.
Diğer taraftan 2,5 milyon, 3 milyon kişiden bu %1'lik ya da 10 binlik kontenjan düşünmek gerekiyor.
Ben iki tane örnek vereyim hocam.
Matematiksel kısmı bu hocam.
Kendi öğrencimizi hatırlıyorsun.
Evet.
Hızlı okuma eğitimimize geldi. Benim öğrencimdi. Ben isminden yabancı uyruklu olduğunu anladım. İşte öğrenciyle tanışırken nerede okuyorsun falan filan. İşte dershaneye gidiyor.
Hı hı.
Paragraf sorularını yetiştirmek için eğitimlerimize katılmıştı. Öğrenciye şunu sordum. Çifte vatandaş ya da yabancı uyruklu musun? Evet hocam dedi. Dedim niye YÖS'e girmiyorsun? YÖs nedir dedi. Şimdi YÖs nedir diyen öğrencimiz bu sene tıpta okuyor.
Ankara Üniversitesi tıpta okuyor hocam.
Geçen sene arkadaşlar pandemi kaynaklı çok büyük sıkıntılar vardı. Dershanelere gidemediler, eğitim tamamlanmadı.
Doğru.
Çok hani şey bir
Online geçtiler eğitime biraz sıkıntı oldu.
aynen öğrenci çok kararlı, çok efendi, çok çalışkan bir öğrenci ama kendisi de bize şunu söyledi. Hocam arkadaşlarım verim alamıyor ama ben oldukça başarılıyım dedi. Ve bu öğrencimiz GATA Tıp'ta okuyor.
Evet.
Üniversite ismini de verdik. Şimdi bu YÖS'e girdiği için YÖS'te bu şansını dediğimiz şartlarda çok fazla kullandı. Birçok üniversitenin sınavına girdi. Aldığı en yüksek puanlarla biz başvuru yaptık. Ek kontenjanlara başvurduk. Ek kontenjanlardan da kazandı ama Ankara dışı geldiği için gitmek istemedi.
Gitmek istemedi.
Çünkü Ankara'da bir yere zaten kazanmıştı.
Bir anda hayatını değiştirdik belki de.
Tabii.
Yani <laughs> AYT TYT'ye girecekti.
Yine bir örnek daha vereyim. Bir tane öğrencimiz yine benim hızlı okuma kursuma gelmişti. Şimdi İbrahim Hoca'nın o tip öğrencileri tanıması biraz sınırlı. Çünkü direkt YÖS öğrencileriyle muhatap olduğu için.
Ben hızlı okuma eğitimlerine giriyorum. Şimdi öğrenci yabancı isimliydi. Tekrar bir sohbet ama Nisan ayıydı. Hatırlıyor musun hocam? Kırgız bir öğrencimiz.
Evet, evet.
Baba TRT'de çalışıyordu.
Baba TRT'de çalışıyordu, doğru.
Babayı çağırdık. Dedik ki YÖS'e girsin. Ankara'da iyi bir okulda okuyor. Kız da başarılı bir kız. %2'lik dilimle olan bir okulda okuyordu lisede. Dershane eğitimi vesaire. Biz anlattığımızda babanın kafası bir karıştı. Gitti geldi İbrahim Hoca'nın yakasına yapıştı. Çok iyi huydu. TYT AYT'ye girdi. YÖS'e de girdi. İbrahim Hocam ikna etti.
Yani biz tavsiye ettik her ikisine de girmesi noktasında.
Evet, evet. TYT AYT'de 7000'deydi. YÖS'te ilk 100'e girdi öğrenci. YÖS'te hedefine ulaştı.
Ulaştı.
Normalde TYT AYT ile o hedefe ulaşmıyordu. Ama bakın arkadaşlar, yine diyorum, o öğrenci zaten başarılı bir öğrenci.
Kesinlikle.
Hani ders çalışmayıp da bir yerlere gelmek istiyorsanız bence hiçbir sınava girmeyin. Okumayın hatta. Ama kararlıysanız, azimliyseniz TYT AYT yerine YÖS'ü tercih edin. YÖS daha kolay, yani kolay derken birçok avantajı var.
Avantajlı diyelim hocam. Yani bazı sınavlar evet kolay da diyebiliriz.
Aslında kolay da diyebiliriz. Çünkü
Bazı sınavlar gerçekten kolay. Öyle söyleyelim.
ben son bir şey daha söyleyeceğim. İbrahim Hoca'yla. Şimdi hocam sen daha iyi biliyorsun bu işi. Şimdi ben hukuk istiyorum.
Hı hı.
Hukuka matematik çözmeden girebileceğim mi? Giremeyeceğim.
Kesinlikle giremeyeceksin. Türkçe matematik çünkü.
Türkçe matematik ama matematik fark attırıyor. Çünkü sözel kısmında, eşit ağırlık kısmında yine orada da bir matematik yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Zaten o matematik becerisine sahip olan öbür tarafta rahatlıkla yapar.
Yani hocam bizim memlekette biliyorsunuz Türkiye'de yüksek lisans yapmak isteyen resim, heykel mezunu da matematik yapmak zorunda.
Aynen. ALES'e giriyor abi.
<laughs> Yani matematiksiz olmuyor arkadaşlar bu işler.
ALES'e giriyor.
Her türlü matematik karşınıza çıkacak. Demek ki bu işi öğrenip de her sınavda belli bir başarıya ulaşmak da elimizde. Onun için korkmayalım.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. YÖS'e girmeyi unutmuyoruz.
Kesinlikle unutmuyoruz.